Aşkım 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 aşkım. Başlayacağım aşkınıza. Terk edecek misin, ayrılacak mısın, arayacak mısın, aramayacak mısın? on sekiz yaşında ergen. Allah'ın cezaları.
Okay, alright, okay. This is the moment, tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can hold.
From the top, make it drop. That's some wet, that's some wet. I get a bucket and Buranı, kimsenin umurunda olmadı. Prim peşindesin kal. Gitmek gibi zaman alır. Sakinle, kakalarla, tatile, saçma sapan. Açarsın oranı buranı. Kimsenin umurunda olmadı. Prim peşindesin kal. Gitmek gibi zaman alır. Sakinle, kakalarla, tatile, saçma sapan. Acele, konuşacaksan vakit geç, vakit geç.
From the top, make it drop. That's some wet, that's some wet. I get a bucket and a
Because I can't whistle. What's whistling anyway?
Hey.
You put your lips together and blow.
Hey. Teach me how to
Like this.
They be like, smoke. What? Can you teach me how to?
The info. I'm out of there. I'm gone. Big rack. They long.
Nobody different. Shorty said she tryna kick it. I'm in the mouth, son, like a dentist.
Arkamdan konuşana bayılıyorum. Yüz yüze gelinceki suratlara bayılıyorum. On bin takipçili fenomene bayılıyorum. Hatta TikTok çekerse dans edip bayılıyorum.
Got me going jeans cause I'm cool right.
For the space, I'm a space cadet. Big white mansion in my habitat. Aim a lot of sticks like a laser tag.
Acımamız yok hiç. Düşmanlarımız low'sa vururuz low kick. Bugüne kadar şansa yaşadık oh shit. Çocuklar bunun neyine özeniyor ki? Yeah.
Hot girl summer now pop that shit.
Kafada sorunlar yine bir ton. Çevremde yancılar dolanıyor. Çok oldu çizeli farklı bir yol. Benden uzak ol.
O akşam ölürüm, beni kimse tutamaz, sen beni tutamazsın.
Yeah, hiç kimse sana ben gibi bakmaz. Uçtun diyelim, göklere değdin, peki ya sonra? Yıldızlar bizim için yağıyor, düşmekten korkma. Tutarım seni, kanatlarım var günahlarımdan.
Mesleğin ne? Babayım.
First things first, let me get that introduction. We on the long road to self-destruction. You so in love, you ain't gon' tell me nothing. Let me get this clear, 'cause I had no idea.
Videomuzun sonuna geldik. En beğendiğiniz videoyu yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.